Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'i kürsüye arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, 2020 yılı dünyadaki tüm zorluklara rağmen enerjide, özellikle de doğal gaz arama ve sondajcılığımızda önemli bir yıl oldu. 50 yılı aşkın doğal gaz arama ve sondajcılığımızda hamdolsun milletimize müjdeli haberi vermek sizin liderliğinizde nasip oldu. Bugünlere kolay gelmedik. Arkasında büyük bir emek. Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Arkasında büyük bir emek, güçlü bir siyasi irade ve kararlı duruşunuz var. Biz hiçbir zaman polemiklere, kavgalara girmedik. Bütün enerjimizi sadece ve sadece işimizi en iyi nasıl yapabiliriz ona harcadık. Milletimizin yıllardır özlemle beklediği o haberi nasıl verebiliriz bunun gayretinde olduk. Milletimiz dualarıyla, selamlarıyla, destekleriyle bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bizler de hamdolsun milletimizin beklentilerini boşa çıkarmadık. Ve bugün güzel bir haber için daha yine bir aradayız. Vizyoner liderliğiniz ve ülkemizin yüksek potansiyelini ortaya koyan milli enerji ve maden politikamızla enerjinin her alanındaki projelerimizi adım adım hayata geçiriyoruz. 19 yıl önce enerjide değil yarının, içinde bulunduğumuz zaman diliminin bile öngörülemediği bir noktadan bugün artık elektrik ve doğalgazda arz güvenliği sorunumuz yoktur diyebildiğimiz bir noktaya ulaştık. Batı'da ne varsa doğuda da o olacak şiarınız doğrultusunda 81 ilimizi doğalgaza buluşturduk. Sadece şehir merkezlerimizde değil, 593 ilçe ve beldemize de doğalgaz götürerek vatandaşlarımızı bu çağdaş konforlu yakıtla buluşturduk. 2002'de neredeyse bir ayrıcalık olan doğalgazdan hamdolsun bugün 55 milyon vatandaşımız istifade ediyor hale geldi. Doğalgazın kesintisiz olarak kullanılması için de birçok ulusal ve uluslararası projeyi de sizin liderliğinizde hayata geçirdik. LNG, FSRU olarak adlandırdığımız mobil doğalgaz gemimiz, Türk Akım ve TANAP gibi dev projelerle doğalgaz arz güvenliğimizi teminat altına alıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, hidrokarbon arama ve üretiminde de kararlılığımız devam ediyor. Hem karada hem de denizdeki çalışmalarımız aralıksız sürüyor. Karadeniz'deki 405 milyar metreküplük keşfimizin ardından son bir ayda da karada 3 yeni keşif yaptık. 3 kuyumuzdan elde edeceğimiz günlük ilave 6800 varille yurt içi petrol üretimimizi 60 bin varilin üzerine çıkarttık. Hedefimiz inşallah 2023 yılında yurt içi petrol üretimini günlük ortalama 100 bin varil seviyesine çıkartmak. Denizlerde ise Fatih, Sakarya gaz sahasında yaptığı 405 milyar metreküplük keşfin ardından Türk Ali 1 ve Türk Ali 2 kuyularında sondajını tamamladı. Şu anda Türk Ali 3 kuyusunda sondajını sürdürüyor. Kanuni sondaj gemimiz de Fatih'in açtığı kuyuları test ve kuyu tamamlama işlemlerini gerçekleştirmek üzere görev başında. Filyos limanımızın içerisine gemilerimizin ikmalini ve operasyonlarımız için ihtiyaç duyulan malzemelerin sevkiyatını sağlayacak Filyos Kıyı Lojistik Merkezi'ni geçtiğimiz yıl Temmuz ayında devreye aldık. Sondaj akışkanı üretimi, sondaj malzemesi depolama, hasarsız muayene yöntemleriyle ekipman uygunluk kontrolü ve atık yönetimi de bu merkezden gerçekleştirilir hale geldi. Sakarya gaz sahamızda yeni arama ve sondaj çalışmalarımız da yine devam ediyor. İnşallah milletimize yeni müjdeler vermenin heyecanıyla işimize dört elle sarılmaya devam edeceğiz. Sakarya gaz sahasındaki gazın Filyos'ta karaya çıkarılması için çalışmalarımızı da büyük bir gayretle sürdürüyoruz. Bugün burada bunun ilk adımını atıyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla doğalgazın karaya çıkacağı ilk nokta olan Filyos Doğalgaz İşletme Tesisi'nin temelini atıyoruz. Doğalgazı Filyos'taki bu tesisten inşallah Türkiye'nin dört bir yanına ulaştıracağız. Hedefimiz 2023 yılında Karadeniz gazının ilk fazını milletimizin hizmetine sunmak. Sözlerime son verirken bizlere her zaman destek olan, süreci yakından takip eden, bizlere inanan ve güvenen Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunmak istiyorum. Yine bu sahanın tahsisinde bize yardımcı olan Ulaştırma Bakanımıza, Filyos Endüstri Bölgesi'nde Türkiye Petrolleri'nin kara işleme tesisleri, doğalgaz işleme tesisleri için yer tahsis eden Sanayi ve Teknoloji Bakanımızı da yine şükranlarımı sunuyorum. Özellikle tabii Türkiye Petrolleri çalışanlarımıza ve bizleri dualarıyla yalnız bırakmayan aziz milletimize şükranlarımı sunuyorum. İnşallah yeni müjdeler vermek temennisiyle herkesi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'e konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.